Sen mi hareket ediyorsun?
Aha.
Ben nasıl hareket edeceğim?
Nasıl hareket edeceğim? Ediyorsun işte koca kafa. <laughs> Hop.
Allah. Geri kalk, geri kalk.
Allah. Ne oldu?
Uçağa bindik.
E, uçak kaza yapmışız.
Evet.
<laughs> Nasıl? Evet. Allah. Ne oluyor?
Böyle erken.
<laughs> Gel bakayım.
Bırakamam.
Bırakamaz.
<laughs> Hayır.
Tamam.
Çünkü
Bu kadar basit başlayacağını düşünmezdim. <laughs> Oğlum bir açsaydım lan kutuyu. Şuraya kafa atacağım şimdi.
Hadi bana müsaade.
Sen düştün. Öldün mü? E? Allah ben de düştüm.
Allah.
Gel tırman bari gel. Neredesin? İp atabiliyor muyum ya sana? Dur bakayım bir. Bak bakalım tutabiliyor musun?
Nasıl tutacağım? Tutamıyorum.
Allah'ım yardım. Evet ben de düştüm.
<laughs> Ya ben iyiyim iyiyim, bana yedirme.
Bağırma bağırma.
Allah.
Geldin.
Oğlum gel astak kostak.
Geldin. Ha. Gel bak buradan. Bu... Tutmaya çalışacağım ben sana. Zıpla sol klik. Zıpla. Evet. Oh, şükür. Gel. Tutun. Heh. Evet. Harbiden hiçbir şey anlamadım ama oyundan biliyor musun?
Ya.
Sen bana atamazsın ki onu.
Herkes Peki. Peki. Bu kahverengi olan ne? Ben onu anlamadım.
Ne? Ver bakayım.
Cam barındaki.
Bak, üstünde ağırlık simgesi var. O üstündeki yük fazla olduğu için enerjini azaltıyor. Ve çok köşede durma, düşüyoruz bu arada. Aferin. Dikkat et, düşme. Ah ah. Heh. Aferin kuzuma.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Tamam. Şimdi sağ... İlerle biraz.
Ne?
İlerle. Heh. Düşme ama. Düşme ama. Sol klik. Tamam, şimdi gelebilirsin. Buraya geleceksin. Buraya. Bu kayaya tutun. Bu küçük kayaya. Sonra enerjini doldur, geri gel. Ama ora, ora değil ama. Neredesin? Yaşıyor musun onu söyle.
Bir dakika. Yaşıyorum.
Tamam dur, şey vardı.
Yerde yara bandı.
Ben de düştüm. Seni almaya geldim de.
Sana yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım.
Evet, ikimiz de öldük. Hadi bismillah.
Çay beni, çeşme beni.
Acaba insanlar yeni maps'e nasıl geçiyor?
Allah bitiriyorlar oyunu ya. Bir şey. Sana kullanacağım. Aa, üstü... Lan ben de kendi üstüme asmışım.
Neyi?
Bak balon astım üstüne. Benim üstüme bak. Yuk üstüme bak.
Nasıl açacağım? Gördün.
Ha, astın kendini.
Oldu mu?
Ha.
<laughs> Sen bilirsin değil mi?
Var var, bandaj var. Yani düşüp ölmediğimiz sürece bandaja bandaja çok da gerek yok. Değil mi çocuk? Aha.
Aa, bu mancınık, ben biliyorum bunu.
Yok.
Fırlatıyor bizi.
Gel fırlatayım seni gel.
Dur geliyorum.
Hızlı. İnşallah bunu alabiliyoruzdur buradan.
Geleyim mi?
Alamıyormuşuz. Gir bakayım içine.
Giremiyorum.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Dur bakayım deneyeyim nasıl giriliyor. Girdin mi? Girmiş olman lazım.
Evet, girdim.
Tamam gel. Direkt space yap içeri. Seni nereye fırlatayım?
Dur.
Yakın bir yere fırlatayım da önce. Yavrum buraya gel. Direkt space bas içine doğru.
Tamam da bitti. <laughs>
Bak anneciğim.
Bak basıyorum space.
Tamam bak bir geri gel önce. Bir bak bir gel geri geri.
Geldim.
Heh, bak buradan bir tane space'e bas, içine atla. Bak bu kadar. Bir tane bas, içine atla.
Senin kafanı.
Ama ya ölürsem? Gidiyorum. Oldu. Göremiyorum. Ha gördüm.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel. Buralar yeni gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor ya. Biz sanki buraları oynamadık. Vallahi gerçek hayatta tırmansak daha kolay ya. Bak böyle kaya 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 kaya. Hop sonra tutunacağız aşağı. Hop aşağı. Hop aşağı. Tamam mı? Bak.
Yirmi.
Evet düştü.
Ula, ula, ula. Aa! Ali abi. Vay bok yiyen ananı avradını.
Ne oldu?
Ya Pişo biz harbiden bilmiyoruz herhalde bu oyun oynamayı ya. Üç gündür bu, bu mevkide geziyoruz bak. <laughs> Yukarı çıkıyoruz aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz aşağı iniyoruz.
<laughs>
Gel bir sağ tarafa gidelim.
Ya düşersen buradan.
Yavrum şuradan gelsene. Niye zora sokuyorsun kendini?
Hah.
Bö.
Ay burası benim düştüğüm aralık mı?
Yok. Oğlum orada aralık bile yok. Zıpla direkt. <laughs> Heh.
Kafama at kafama. Allah, gerçekten kafama attın.
Herhalde geldik ha.
Ay inşallah yeter artık.
Düşme. Helal olsun lan sana.
Helal lan sana Seyit.
Bu.
Böyle. Aa, oyunum dondu. Gidecek şimdi ya.
Ve evet, bu uzun serüvenin sonunda zirveye ulaştık ve oyunu bitirdik. Fakat tüm bu serüvenden çok daha zorlu bir şey bekliyordu beni. Pişo Pişo'ya çanta takmayı öğretmek.
Tamam.
Şimdi uzun bas, aşağıdaki çanta simgesine mouse'unu getir, hop takıyor hemen.
Takamıyorum. <laughs>
Hayır hayır. Bak şimdi çantaya bakıyorsun. E tuşuna E tuşuna uzun basınca bir menü açılıyor, gördün mü?
Baktım.
İçindekiler var çanta.
Ha, tamam, çant çantaya basıyorum.
Heh.
Aç mısın? O marshmallow.
He. Bak şurada da heykel var. Ona dokununca herhalde oyun bitecek. Gel bir marshmallow pişirelim.
Marshmallow yiyelim.
Oo moral.
Yaktı.
Gel şuna dokununca bitecek herhalde oyun. Oo.
Ah,
Ne oldu bunu alınca?
Peki arayış ne burada?
Canlandır. Ne oldu? Aa, yeni yer açıldı. Arkanıza bak. Bak şunlar dikenli mi? Yaprak mı çözemedim.
evet. Bana dikenli gibi geldi.
Neyse deneyerek öğreneceğiz artık. Allah zehirlendim. Sol klik duvara. Götünün üstüne düştü.
<laughs>
Heh. E'ye basıp sarmaşığı bırak duvara tutun. Prenses sarmaşığı bırak.
Olmuyor.
Sarmaşığı bırak, sarmaşığı bırak.
Wow. O zaman bizim halat uzunluğunda bir yere fırlatmamız gerekiyor.
Aynen. O biraz acemiliğimize geldi. Yani zıplayıp yakalayabiliriz aslında da. Dur bakayım olacak. Baba ben yapacağım ya bunu. Of!
Wow. Diken değdin mi?
Değdim tabii.
Atlayayım mı?
Bence sen yapma.
Tamam. <laughs> Ne yapıyorum?
Bak, en uzak noktaya koşacaksın. En uzak noktaya zıplayacaksın ve düştüğün gibi tekrar space'e basıp buna gidip E basacaksın, tamam mı?
Nasıl?
Geldim. Dikene zıpladım. Değdiğim gibi. Zıpladım. Halata E bastım. Tamam mı? Geldim.
Tamam.
Zıpladım. Zıpladım. E bastım. Bak şimdi. Geldim. Zıpladım. Zıpladım. E bastım. Tek başınasın.
Olmadı.
Zıpla zıpla E bas.
Tamam. Ama ya
Heh. Aferin lan. Tırman yukarı hadi. Tamam bir şey olmaz gel.
yüzde yirmi zehirlenme, yüzde yirmi beş can kaybı, açlık yok.
Tamam gel. Bir şey olmaz ye.
<laughs> Aa, zehirledin beni.
Ben de zehirlendim. Tamam neyse geçiyor ya.
Ay,
Zehir. Hiçbir şey olmaz. Allah yine zehirlendim ya. Oha çok zehirlendim. Oha ölüyorum lan.
şaka yapıyorsun.
Vallahi. Ha dur dur.
Yeme bir şey artık.
Gel gel biz artık tırmanma yapalım artık ya yeter. Normal insan gibi tırmanalım.
Evet, zaten onu daha yeni öğrendim.
Düştün mü sen?
Evet ve öldüm. Acaba bir şey diyeceğim. Burada e, bir tane süre azalıyor ya, vazgeç var bir de. O zamana kadar beni iyileştirme süren mi yoksa her halükarda ölecek miyim?
Geçen sefer denedik ya iyileştiremiyoruz.
Ama ben vazgeçtikten sonra iyileştiremiyordum.
I said, God help me.
Yetişmeye çalışacağım.
Yaklaşık on saniyesi var. Ve bitti. Artık ölüyüm.
Hayır hayır yetiştim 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 lan geldim. Ölmüşsün mü harbiden?
Öldüm.